Vicdanen ben bu çocuğa iki aydır koşturuyorum, iki aydır. Kimler gelmedi hep burayla gitti. Bu çocuk burada yaşıyor kuşlarla. Annesi kaçmış bir kocaya. Bakın burada hayvan yatmaz. Hayvanlarla kalıyor bu gariban çocuğu.
Gülmedim, güldüremedim talihi.
Bu sen Ankara
Evet. Evet, ben Ankara abisiyim.
ismin ne?
Yasin.
İstiden.
Tamam. Çok yer gördük ama bu herhalde en kötüsü, en kötülerinden biri. Adnan'ın babası yok. Annesi de başka biriyle evlendi. Doğru mu?
Evet, başka biriyle evlendi.
Adnan'ın ayakları tutmuyor mu?
Tutmuyor. E, belden aşağısı tutmuyor.
E şimdi baba yok. Anne kocaya kaçtı yani gitti.
Evet, gitti.
Buraya bakan amcası mı?
Amcası, yengesi sözde işte bakmadıkları için ben size ihbarda bulundum.
Amcası da buraya mı attı?
Buraya, yük amcası da yan tarafta oturuyor.
E burada nasıl oluyor abi?
Yedi senedir dedi böyle dedi, ben dedi. Ben de bak.
Pencere, şimdi pencere yok. Şuraya bir örtü yapmışlar, o da yırtık. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Burası Ankara.
Evet.
Ankara'nın göbeğinde Adnan'ın yaşadığı şartlar.
Yeter bu çektiklerim gönlüme.
İstanbul'dan geldi.
Her gece buraya atıyor.
Ne oğlum?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan? İstanbul'dan geldiğimi nereden biliyor? Adnan'ı burada bırakamayız. Adnan'ı bugün olsun burada bırakamayız. Temiz bir yatağı, temiz bir evi olsun. Şimdilik bir yere alalım. Hemen sosyal hizmetlerle görüşelim. Aile sosyal hizmetlerle görüşelim. Adnan'ı bakım evine. Tuvaletine nasıl gidiyorsun Adnan?
Tüvene beş kullanıyor.
Islak.
Beş kullanıyor. Beş kullanıyor.
Yani bir zindanda şey yaparlar ya, zindanda gibi. Bir demir bardakta su, bir de ekmek. Şu şekilde. Yani güvercin buradaki güvercini besler gibi.